Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vokil. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PUBG MOBİLE videosu sizlerleyim. Evet arkadaşlar, bugün e, her zamanki gibi globalde denk yok falan filan diyen arkadaşlarla V S atıyoruz. Şimdi hadi lobi hadi falan o tarz bir isimli arkadaş var. Şimdi bir de onunla atacağız bakayım. Şununla bir boyun ölçüsünü alalım da. Ne istiyormuş, amacı neymiş kardeş.
Match. Let's go.
Şöyle seri bir şekilde bir başlayalım. Neredesin babacım? Adama baksana, bomba falan atıyor. Kendini patlatmış lan. Neyse olur öyle şeyler. Herhalde başka bir silah çektir bak bak.
First point for the red team.
Birader oradan da çıkmazsın be. Aklımı aldın. Adamın yaptığı işe baksana. Neyse problem yok. Neredesin? Lan oğlum bir dakika. Nasıl orada H S gitmedi lan hiç? Kafayı yiyeceğim bak ya. Bak. Ah, çok, çok kötü dikiz açtım orada. Açı hep bu adamda kalıyor ya. Of.
Target down.
Harbiden açı hep bu adamda kalıyor. Olay kötü oluyor. Neyse ama bak bu eli almak zorundayım açıkçası. Bu eli almazsam.
Reloading. Kill.
Aynen. Aynen. Haklısın reis. Olur öyle şeyler ya.
Cover me.
İyi vurdu.
Reloading.
Gelecek. Güzel geldi. Güzel geldi. Hiç tahmin edemedim. Koşar dedim. Canımın az olduğunu biliyor dedim. Koşmadı ama yapacak bir şey yok.
Cover me.
Lan. Bir dakika, ben neden ses kasamıyorum? Bu mu ses vermiyor, ben mi ses kasamıyorum? Allah Allah. Susturucuyla deneyeyim bakayım bir de. Böyle bana sıkı info vermiyor be. yirmi mermi harcadım be. yirmi otuz mermi harcadım. Hala
Target down.
vermiyor. Neyse arkadaşlar, sizin haliniz keyfiniz nasıl?
Reloading.
Umarım hepinizin hali keyfi yerindedir.
Cover me.
Şöyle nerede? Ama oraya da çıkmazsın be kanka. Senin orada ne işin var? Koca adamsın sen.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ama orayı da pusma yani. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Şimdiden hatırlatayım da. Aa bir dakika. Arada üç fark var. Bu fark neden bu kadar fazla? Bu farkı seri bir şekilde kapatmamız gerekiyor. O ah, bu, bu yeter ama bu yeter.
Expired!
Sıfır info bilmem ne. Çok boş yapıyor neyse. Soldan mı geliyor? Evet. Birader. <laughs> Adamla aynı şey yapıp yapıp duruyoruz ya. Abi baksana adamın ne yapacağını tahmin edemiyorum ya. Of. Niye böyle oynuyorsun birader ya? Kanser misin sen? Adam tam kanser etti beni.
Reloading! Nice shot!
Şükürler olsun be.
Cover me!
Gel bakayım ben şimdi sana sayı veriyor muyum? Gel buraya.
Enemy down!
Ulan adamla beyinlerimiz çok hızlı çalışıyor. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Reloading! Expired!
Güzel vurduk. İki S M'imizi attık o.
Cover me!
Burada arkadaşlar maç ortasında bir duyuru. Bir dakika.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Evet güzel vurdu. Ee, maç ortasında bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, e, şey kanalıma e, kanalım yüz abone olduğu zaman bir e, hesap çekilişi olacak.
Clear!
Hesapta buz diyarı var arkadaşlar.
Reloading!
Haberiniz olsun. Ee, bu çekilişi ise Discord üzerinden yapacağız. Bu videonun açıklamasına koyduğum Discord adresine gelerek e, ben yüz abone olduğum zaman çekiliş diye bir tane kanal oluşturacağım.
Cover me!
Zaten çekiliş kanalına ben e, sizin ne alacağınızı e, söyleyeceğim. Bu kadar yani şu anlık.
No mercy!
İsterse beş yüz kişi katılsın çekilişe ama o hesabı bir kişi alacak.
Reloading!
O yüzden benim için hiç problem yok. Discord'da da artı birkaç tane kişi var. Güzel vurduk. Ya oğlum bu adam neden duvardan böyle çıkıyor? Ben bu adamı çözemedim ya. Değişik oynayış tarzı var. Baksana. Mesela.
Nice shot!
Ah, bak mesela ben de şu anda onun cinsinden oynadım. Mermi atamadı bana. Yani böyle mi oynayalım arkadaşlar illa? Birazcık göz zevki göz zevki diyoruz da. Olmadı be. <laughs>
Cover me!
Şu anda zaten
Dead!
tryhard'ı alsam adamın bana fazla bir şey yapacağını sanmıyorum da. Şey yapıyorum böyle.
Reloading!
Sizle konuşarak efendime söyleyeyim.
Cover me!
Videoyu eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Reloading!
Neredesin be?
Enemy down!
Aslanım benim.
Blue team victory!
Aa, kuyut attı lan bu. <laughs> Neyse hadi o zaman lobiye geçelim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, arkadaşlar bu arada tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup açıklamaya koyduğum Discord adresine gelmeyi unutmayınız. Discord adresinden yapacağız çekilişi. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım video keyifli geçmiştir sizin için. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.